Merhaba değerli yatırımcılar, iyi günler. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizler için Forte Bilgi İletişim Teknolojileri ve Savunma Sanayi Anonim Şirketi'nin halka arzını özetledik. on iki virgül on iki T L sabit fiyattan halka arz olacak şirket sekiz dokuz Haziran tarihleri ve on otuz on üç saatleri arasında talep toplamasını gerçekleştirecek. Halka arzın toplam büyüklüğü iki yüz altmış altı milyon altı yüz kırk bin T L olarak gerçekleşecek. Dağıtım yöntemi kurumsal ve bireysel yatırımcılar için tamamen eşit şekilde gerçekleşecek. Arzın sonrasında şirketin halka açıklık oranı yüzde otuz iki nokta seksen dört olacak. Borsada satış yöntemiyle halka arz olacak olan şirket, talep toplamasında T bir T iki bakiye dediğimiz henüz takası tamamlanmamış bedeller halka arz talebinde kullanılabilecek. Aynı kişinin birden çok talepte bulunması halinde sadece en yüksek miktardaki talebi dikkate alınacak. Yatırımcılar Osmanlı E-Şube'de hisse alsat menüsü veya Osmanlı Mobil web uygulamaları üzerinden hisse alış işlemi gibi halka arza katılım sağlayabilecek. Hisse alış işlemi menüsüne gelindiği zaman hisse koduna Forte yazıldığında çıkacak sembolün fiyat ve adet bilgisini girerek talebini iletmiş olacak. Osmanlı Yatırım hesaplarınızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir, konuyla alakalı sorularınız için müşteri temsilcinizle ya da dört yüz kırk dört on yedi otuz iletişim hattımızdan destek alabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.